Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte POV CAR Driving Simulator devam edeceğiz biraz geç. Bu arada 110 abone için çok teşekkür ederim. En son Mercedes almıştık ama Komson Driving 101 km diyorum. Diğer yerimiz ne? İnanın bilmiyorum. İl mi ilçe mi onu da bilmiyorum. Ya hız sınırı olmasa 500 puan gidiyor. O yüzden batarım abi ben. Yani bu 500-500 batarım. O yüzden olmaz. Ne oluyor oğlum? Ekran karanlık oldu. Hayır senin babaannen. Biraz açalım abi şurayı. Şarj 13. Çok iyi bir şarj. Çok kötü abi. Oğlum babaannen işte. Alıyorum. Hı. Görmediniz. Nere var ki? Babaannem. Ha dur. Elması geri aldık. Ankara 20. Ben buraya geçip geleyim. Evet abi devam ediyoruz. Yani <sighs> geldik. Son 0.5. Ve geldik. 4 dakika sürdü. 4 dakikada ama video başladığımda bir 8 dakikada 2 şarj. Yani bir 40 dakika. Kulu. What the f? Kulu mu? Kulu. Aa, yol değişti. Puanım 14.000. BMW almak için 33.000 falan lazım. Evet, diğer şehrimiz Kulu. 45. Biraz abartmış denmiş. Yani. Ama bakın yol değişti. Çevre yoluna döndük.
Ankara'ya gelince yolda değişiyor tabii ki de. Hep aynı yol sıkıyor. Herkese sıkıyor yani. Yol bayağı iyi olmuş ha. Yolu yapanın ellerini. Abi şimdi bakın 45 bayağı yüksek bir rakam. 45'i yapmam için benim bir 15 yok 10 dakikama mal olacak. Ha, bunun için de değer mi bilmiyorum. 20 kilometrelik şeyi 6 dakikada bitirdiysem yani bir 13 dakika falan alır. Ama neden? Yani neden bir şehri 45 kilometre yaparsın ki, pardon ilçeyi? Ama bakın farkında mısınız bilmiyorum ama yol değişti. Evet, farklı farklı yerlere gelince yol değişiyor. Mesela Konya'ya gelince yol değişecek. Mesela bilmiyorum. Yol sarı ve siyah oldu. Bayağı yeni yapılmış bir yol oldu. Ve çok güzel de sürülüyor. Ama köprü gitti. İstanbul Köprüsü falan kalmadı. Tünel gitti. O zaman abi bu sefer biraz da kendimiz sürelim. Video dışında vereceğimiz yok. Biliyorsunuz ki 500 abonede çekiliş yapacağım. Ve o çekilişe katılmak isteyenler varsa beni 500 abone yapın. Para kazanabileceğim ve 70 lira kazanacağım. Çünkü benim videoları 1000 1000 1000 70-80 lira yapıyor. Onlara gideceğim, 80 Robux yapacağım. O alacağım, onlara gideceğim. Onun yarısı yani 40 Robux'la çekiliş yapacağım. Ama o ne zaman olur bilmem. 500 abone bu sene olamam. Bu sene hayatta olamam. Diğer sene belki. Yani. Ama bence 2026'da olurum ya. 2026. Çünkü abone artışları bayağı hızlandı. Bir haftada 7-8 abone falan kazanıyorum. Bayağı iyi. Şarj tın tın tın. Yok tın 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 değil. 9. Hayır ya, biraz az yani. Ama şimdi bu Kulu şehri de ne zaman oluyor? 35 ise 190. Wow, 190. Uf. Ve biz daha 155'teyiz. Çok iyi. Ha, ama taşlık yerlerden geç.
Çiyoz nasıl geçtim lan ben orayı? Kulu. Allah'ın kulusu. Allah'ın kulu. Çarptığım an devam edeceğim. Tam 160'ta şeylere bakalım, arabalara bakalım. Bayağı bir puan kazandık zaten hocam. 7000 kazandık. Bir puan 1 TL ise şu anda 7000 TL'm var. İyidir. Bu arada elmas hilesi 500 puan aldım yanlışlıkla, öyle bir hile var. Bug var. Ama ben o elmaslarla araba almam yasak. Puanlarla alacağım. Yoksa hile olur. Ve seri de bozulur. Hop. Kulu 30. Tam çarpacaktım. 18.000 puanım var. Tamam peki. 18.000 puanım var. 31 dakika radyo müziği dinlemiş. Tamam. 36 kez. Tamam. 34.000'de BMW mi? Wow. Bence bunu diğer bölümde alabiliriz. 4. bölümde, 5'te de bu. Hatta bu 6 hocam. Bu ne 5'i? 6 oğlum bu. 45.000. Ha, bir sürü araba seçimi var. Bunu 1000 kere arabaları sollamam lazım. Bu imkansız. Hiçbir yani bir yok. 500 tane 500 kilometre gitmemi istiyor. Bu yok. Yani olur ama Bozkır'a gitmemi istiyor. O da yok. İşte Tesla var. Tesla'da bir 10. bölüm. I8 8000 bunları zaten alabiliyorum ama ne gerek var. Kulu Cihan Bey Altıntekin. Kulu Cihan Bey Altıntekin. Sonra Konya. Yani buralardan sonra dağ yoluna giriyoruz. Wow.
Yani güzel, evet. O zaman ben bir Kulu'ya gideyim. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu anda. Gece 1.40, saat 2'ye gelecek. Saat 1.10'dan beri videodayım. Bir like çok görmeyin. Çok uğraşıyorum sizler için. Bu arada benim elmasım 6000 tane falan düştü. Bayağı düştü. Onun sebebini anlamadım. Arabaları da açmadım. Sadece ay senin 500 puanına tüküreyim. Neyse 5 bekle, geri alacağız. Geri alacağız ki. Ya Allah senin cezanı versin Lamborghini. Lamborghini'yi patlatmak isteyenler yoruma yazsın. Son 2. Eğer diğeri 50 falansa bunu yapamam. Lütfen bana da açayım bak. Sizin önceki videoda 2 tane yaptım. Geride bir düzcü. Onlar 80 etti. Ama bir de buraya bak. Bura daha da kötü. Ve kulu niye böyle? Tamam bir gir abi buraya, bir gir. Gir. 41 dakika dinledim. Bu doğru. Bu arada 30 megabayta kadar gitti. Gecede 1.42. Gece gece çekiyoruz. Arabanın rengi beyaz olsun. Beyaz şanslı bir renk. Yani renkleri de seviyoruz ama beyaz. Şimdi abi diğer yer eğer 40'tan aşağısa yapabilirim belki. Çünkü 45 bile benim. Dur. Açamam abi, açamam.
Hadi be. Ve devam ediyoruz. Orada ne yazıyor ben göremiyorum da. Kaç kaç kaç? 60 mı? Ya biz. Yapayım mı? Yapamam. Hayır. Çok uzun sürer oğlum. 60 ne? Tamam. Sizin için yapacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 72 dedi aslında, açarken ve kapatırken 34 megabayt aldı. Siz bunu 40 olarak düşünün ve sonunda lanet beyli. Ne oluyor abi? Sonunda 40.000 puan olduk lan. Şimdi bir sürü araba alabilirim ama bu artık yarına kaldı. O kadar yoruldum ki. Gece 2 oldu ya. 20 dakikadır yoldayım. Şimdi diğer yere bakalım. Bir gidelim. Abi lütfen bak bir beğeni atın. 40 dakikadır, hatta 50 dakikadır uğraşıyorum. Hatta bir saat ya, ne 50 dakikası. Çünkü ben 1'e 10 geçen başladım. O sürelerde başladım. 12'de olabilir. Ne olur bir beğeniyi çok görmeyin. Geldik ve sonunda. Abi Ankara, Kulu, Cihanbeyli. 3 tane yer geçti. Altıntekin 65. Yavisi. Yavisi. O da ya artık yarına kaldı. Tam Cihanbeyli, Altıntekin, Konya. Bak bu 65 ya, Konya'da 70'tir. Sonra Gökyurt 75, 80, 90. Bunlar hep işte böyle. Ankara, Kulu, Cihanbey. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. 500 olmama yardımcı olun. Pardon, 200 olmama. Hadi bay bay.